Haftayı kapattık. Genel olarak altın tarafında yükselişlerden sizin de bildiğiniz gibi memnunuz. Bugün P C E verileri geldi. Beklenen gibi geldi. Piyasalara çok fazla etkisi yoktu ama orada kritik birkaç e, nüans var. Onları da anlatacağım. Borsa tarafında hatırlarsınız dün uyarılarımı yapmıştım. Özellikle borsanın açık olduğu saatlerde bir düşüş gelebilir. Önlem almak isteyen arkadaşlarımız alsınlar. Orta ve uzun vadeli yatırımcıyım ben, alırım, kenara atarım diyenlerle ilgili bir sıkıntımız yok. Ama e, dün hatırlayan arkadaşlarım mutlaka olacaktır. Borsa tarafında uyarılarımı yapmıştım. Hatta katıl tarafında çok daha detaylı bir şekilde hem çıktığımızı, hangi fiyattan çıkış yaptığımızı, yerine ne aldığımızı hepsini katıl tarafında inceliyorduk. Şimdi isterseniz detaylara geçelim. Böyle hem sohbet gibi haftayı değerlendirelim hem de bundan sonra neler olabilir ona bakalım arkadaşlar. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Her gün teşekkür ediyorum. Etmeye devam edeceğim. Gerçekten bu kanalımızı yüz elli kişiden e, şu an gelmiş olduğu otuz beş binli seviyelere kadar siz taşıdınız. E, hatta yorumlardan anlıyorum. İlk günden itibaren bizi takip edip destek veren arkadaşlarım var. E, bu arada az önce söylediklerim size e, yol gösterici oluyordur mutlaka. İşte altın şu zaman çıkar, bu zaman iner, borsa tarafında şöyle böyle, Eylül ayını işaret ettim, şunu yaptım, bunu yaptım. Takip etmeyen arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Takip edip bildirim zilini açarsanız bu sizin menfaatinize aslında yani. E, her akşam on beş dakika benim videolarımı izlerseniz mutlaka size faydası olacaktır. E, bizim kanalımızın da özellikle bu, bu kadar isabetli yorumlara rağmen inanın şu anda yüz elli iki yüz bin olması gerekiyordu. Tamam, izlenmelerimiz çok yüksek ama arkadaşlarımız abone olmadan izliyorlar. Neyse, çok fazla dert yandım. Biz e, yine normal piyasalara dönelim. Şimdi ons altını bir açalım. Ons altında ne demiştik arkadaşlar? Altın tarafında yükselişler Eylül ayı itibariyle gelir demiştik. dört aydır yatay gidiyordu. dört ay bu yatay gittiği süre içerisinde ben demiştim ki arkadaşlar yeni alım yapacaksanız eski aldığınız ürünleriniz dursun. Altın satılmaz. Ama bu altın birkaç ay böyle yatay gidecek. Eğer faiz hassasiyetiniz yoksa para piyasası fonlarında, vadeli mevduatta değerlendirebilirsiniz ama onun da bir sınırı var. Eylül ayında yükseliş başlayacak demiştim. Daha sonrasında e, yaklaşık bir ay önce herhalde kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. E, stopajlar e, para piyasası fonlarında on beşten on yedi buçuğa çıkınca e, tabii faiz indirimleri de başladı. Mevduat faizleri de aşağı geldi ve e, biliyorsunuz tekrar bir faiz indirimi var. Bu hem para piyasası fonlarına hem mevduat faizine de yansıyacak. E, Dediğim gibi bir ay önce de dedim ki arkadaşlar zaman yaklaşıyor. Para piyasasını, para piyasası fonunu, vadeli mevduatı bırakın, altın toplamaya başlayın dedim arkadaşlar. Hatırlayan arkadaşlarım mutlaka vardır. Eğer e, isterseniz o videoyu da çıkarırım. Şimdi Eylül ayını işaret ediyorduk. Eylül ayı hem de nedenleriyle birlikte işaret ediyorduk. Şimdi bakıyorum herkes Eylül ayı önemli, Eylül ayı önemli diyor. Ben buradan aylar öncesinde Eylül ayını işaret etmiştim zaten. Hem ons altın için hem e, borsalar için hem dolar T L kuru için hep Eylül ayını işaret ediyordum arkadaşlar. Eylül, Eylül dilimizde tüy bitti. Ve üç bin dört yüz dolar çok önemli diyordum ons altında. üç bin dört yüz doları geçerse hızlıca üç bin dört yüz elli dolarlara gelir. Orayı da geçer ve en yüksek seviyesi olan üç bin beş yüz dolarları da geçer diyordum. üç bin dört yüz elli dolar gerçekten önemli bir direnç. Bugün de zaten üç bin dört yüz kırk sekiz dolardan dönmüş ama yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Az sonra bakacağız, A B D borsaları da kan kırmızı arkadaşlar. Orada da düşüşler çok sertleşti. Bugün gerçi bizim borsamız da aynı şekildeydi. Allah'tan biz dün önlemimizi aldık. E, söylediklerimize kulak kabartan olduysa onlar da e, mutlaka burada bir şekilde kendilerine pay çıkarmışlardır diye düşünüyorum. Ons altın üç bin dört yüz elli doları geçip kalıcı olduğunda artık üç bin beş yüz doların önü açılmış olacak ve artık e, yukarı yönlü hareketinde devam edeceğini düşünebiliriz. Çünkü e, Fed'in faiz indirimi zamanı geldi. E, Rusya Ukrayna'ya hala saldırmaya devam ediyor. Orada sıkıntı çok büyük. E, şimdi Fed'in faiz indirimleri geliyor. Bakın onca veriye rağmen e, seksen altı nokta dokuz, yüzde seksen altı nokta dokuz Eylül ayında bir faiz indirimi fiyatlanıyor. Ayın on yedisinde. Şurada bir şey kalmadı. Az önce söyledim, çekirdek e, tüketim harcamaları verisi geldi. P C E verisi geldi. Beklenen gibi geldi. E, o yüzden burada bir bozulma olmadı beklentilerde. Aynen devam ediyor. Gram altın tarafına geldiğimizde gram altında yükseliş gördüğünüz gibi dört bin beş yüzü geçerse artık e, beş bin T L'lerin yolu açılır dedik ve yol açıldı, devam ediyor. yüzde bir nokta on beş, dört bin beş yüz elli dokuz e, T L'ye geldi. Bundan sonra artık beş bin T L'yi bekliyoruz arkadaşlar. Yani beş bin T L gelecek. Burada işin güzel tarafı, biliyorsunuz gram altın nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Ons altın ve dolar T L ile birlikte hesap ediliyor. Yani bazı arkadaşlarım e, soruyorlar videoların altında. Dolar mı alayım, altın mı alayım? Arkadaşım e, gram altın aldığında zaten aynı zamanda dolara da yatırım yapmış oluyorsun. Ve ekstradan da ons altına da yatırım yapmış oluyorsun. Bu yüzden e, bana sorarsanız dolar almak yerine e, gram altın almak daha faydalı. Ne diyorduk? Niçin gram altın sadece ons altında yükseldi? Çünkü arkadaşlar daha henüz dolar T L'nin fiyatlaması gelmedi. Ons altın yükseldi, gram altın yükseldi. Ama dolar T L kurundaki bir destek e, gram altını bir anda beş bin T L'lerin üzerine hızlıca atacaktır. Ne zaman? Eylül ayında. on bir Eylül'den sonra artık günlük olarak gram altına destekleri de göreceğimizi düşünüyorum.
Arkadaşlar. Bugün yüzde sıfır nokta otuz yedi bir yükseliş var dolar T L kurunda. Bu yüzden her zaman bahsediyorum, beş bin T L'ler artık beş bin T L sıradan oldu. Yani beş bin T L'nin gelmesi mucize değil. Onu söylemek istiyorum. E, alım için yani yaklaşık bir aydır özellikle para piyasası fonu vadeli mevduatı bırakın, e, altın almaya devam edin. Her düşüş bir alım fırsatıdır diye söylüyorduk. Bugün de videoların altına görüyorum. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorsunuz. Teşekküre gerek yok. Beğeni ve yorumlarınız bizim için çok güzel bir teşekkür oluyor zaten. Eylül ayında daha da bu durumların güzelini göreceğiz arkadaşlar. Evet, gümüş, ons gümüşe geldiğimizde gördüğünüz gibi otuz dokuz dolar elli sentin üzerine atarsa artık yükselişler devam eder dedik. yüzde bir nokta seksen dokuz yükseldiğini görüyoruz. yüzde bir nokta doksan iki oldu yükseliş. doksan üç oldu. E, kırkı geçerse ve kırkın üzerinde kalıcı olursa, özellikle kırk bir dolar seviyesini geçerse artık kırk iki kırk üç sayacağız arkadaşlar. elli dolara kadar yolu var. Bir alım fırsatı bulamadık. Biz de portföyümüzü e, zenginleştirecektik. Eğer e, otuz sekiz doların altına gelmiş olsaydı, gelmedi. Sağlık olsun. Gelirse tekrar alır, değerlendiririz. Evet, gram tarafına baktığımızda gümüşün elli iki lira altmış dört kuruş olduğunu görüyoruz. yüzde iki nokta on dokuz bir yükseliş var. Hem dolar T L'nin desteği hem de ons gümüşün desteğiyle güzel bir rakama geldik. Burada elli beş T L'nin üzerine çıkıp kalıcı olursa e, altmış T L'ler artık yolu açılmış olacak arkadaşlar. Burada da yön yukarı, herhangi bir sıkıntı yok. Beklentilerimiz dahilinde yükseldiğini görüyoruz. Evet, dolar T L'den arada bahsediyoruz ama e, genel olarak ne zaman yükselebilir? Yükselme ihtimali nasıl? E şimdi Merkez Bankası'nın rezervleri yeterli miktarda var. Swap hariç net rezervler de artıyor. E, dolar T L kurunu isterlerse istedikleri kadar bu seviyede tutabilirler ama Merkez Bankası kendi de istemeyecektir. Çünkü enflasyonun altında kalan, çok uzun zamandır da enflasyonun altında artış gösteriyordu dolar T L kuru. Artık buradaki baskıyı bir miktar azaltması gerekiyor. Çünkü herhangi bir ters durumda dolar T L kuru patlarsa artık uzaya kadar çıkar arkadaşlar. O yüzden onu bir şekilde ayarlayacaktır Merkez Bankası. Bu da gram altın, gram gümüşü destekleyecektir. Bitcoin tarafına baktığımızda hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Özellikle A B D borsalarıyla birlikte senkronize hareket ediyor. Onlar da aşağı, Bitcoin de aşağı. Ee, yani buralardan da alım tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü çok e, sert düşüşleri gördük. Birkaç gündür aynı bu şekilde düşüşler devam ediyor. yüz sekiz bin beş yüz ben bir benim bir takip ettiğim seviye var. Onun altına gelirse düşüşler derinleşebilir. Hele yüz beş binin altına sarkarsa artık korkmak gerekir arkadaşlar. Onu söylemek isterim. Ee, Bekleyip göreceğiz. Riskli varlıklar bunlar bir günde yüzde on beşte düşer, yüzde yirmi de çıkar arkadaşlar. Bu yüzden her zaman söylediğimiz gibi sizi incitmeyecek miktarlarda yatırım yapmanız en doğrusu olacaktır. Şimdi bir de bugün gelen veriye bakalım arkadaşlar kısaca. Beklendiği gibi geldi demiştik. Ee, bakın aylık çekirdek tarafta yüzde sıfır nokta üç artması beklenirken kişisel tüketim harcamalarının yüzde sıfır nokta üç artmış. Beklendiği gibi bir önceki ayda yüzde sıfır nokta üç artmış. Yani aslında yapışkan bir durumda var. Aşağı gelmiyor. Hep aynı devam ediyor. E, çekirdek taraf aylıkta baktığımızda, pardon yıllıkta baktığımızda yüzde iki nokta dokuz bekleniyormuş. yüzde iki nokta dokuz gelmiş. Ama burada önemli olan bir şey var. Bir önceki ay yüzde iki nokta sekizmiş. Yükselmiş aslında. Yani bu ay beklendiği gibi gelmiş olsa da yükselmiş. O yüzden orada biraz e, kafa karışıklığı olmuş olabilir. Manşet tarafta da aynı. Beklendiği gibi yüzde iki nokta altı beklenirken yüzde iki nokta altı gelmiş yıllıkta. Aylıkta da yüzde sıfır nokta iki beklenirken sıfır nokta iki gelmiş. Bu arada çekirdek ile e, manşet arasındaki fark nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Doğaldır. E, herkes bilecek diye bir şey yok. E, çekirdek tüketim harcamaları, yani çekirdek taraftan bakıldığında e, enerji ve gıda fiyatları hariç olarak bakılıyor. Manşet tarafa bakıldığında da enerji ve gıda fiyatları her şey e, içerisinde e, hesaplanıyor. Bunu da söylemiş olalım bir dipnot olarak. Bunun piyasaya çok fazla bir etkisi olmadı bu verilerin. Yani öyle korkulacak bir durum olmadı arkadaşlar. Şimdi A B D borsalarına bakalım ama bakmadan önce bir S and P'ye bakalım arkadaşlar. S and P V I X endeksine, korku endeksine on beş virgül otuz sekiz. Yani hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor. yirminin altında olduğu sürece bir sıkıntı yok. Ama piyasalarda sıkıntı var aslında. E, her zaman söylüyoruz, bir balon oluştu. A B D tarafında gözle görülmüyor gibi olsa da aslında sıkıntılar var. Özellikle e, teknoloji tarafında, Nasdaq tarafında Nvidia'nın e, bilançosu geldi. E, biraz karışık geldi. İyi tarafları da vardı, kötü tarafları da vardı. İyi taraftan almak isteyen iyi taraftan aldı ama ben görüyorum ki e, Nasdaq yüzde bir nokta yirmi beş ekside şu an için. Biraz kötü taraftan alanlar olmuş yani. Neyse bakalım, DAX endeksi Almanya'nın yüzde sıfır nokta elli ekside kapattı. S and P şu anda yüzde sıfır nokta altmış bir ekside. Nasdaq söyledik az önce yüzde bir nokta yirmi üç ekside. Dow Jones yüzde sıfır nokta yirmi beş ekside. Küçük hisselerin işlem gördüğü Russell iki bin yüzde sıfır nokta elli ekside. Yani hiç iyi şeyler olmuyor. Kriptolar tarafı da aynı şekilde sıkıntılı. Bitcoin'i söyledik ama Ethereum da üç nokta yirmi altı ekside. E, Solana'ya bakıyorum yüzde bir nokta otuz beş ekside. X R P yüzde dört nokta sıfır yedi ekside. Riskli varlıkların tamamında türbülans var arkadaşlar. Yani buradan e, pozitif ayrışan kıymetli metaller olmuş. Altın e, aldı başını gidiyor. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Dolar endeksi doksan sekizin altında yüzde sıfır virgül sıfır sekiz bir geri çekilme olmuş. A B D on yıllıkları da dört nokta yirmi bir. Burada da dünküne yakın seviyeler olduğunu görüyoruz. Evet, A B D borsalarında zaten e, uzunca bir süredir buralarda bir balon olma olasılığının çok fazla olduğunu söylüyorduk. Hiç çok fazla düzeltme yapmadan böyle aldı başını gitti arkadaşlar. Özellikle teknoloji hisselerinin öncülüğünde gitti ama e, birkaç gündür e, bir e, patinaj görüyoruz buralarda da. Hatta patinajdan öte e, geri geri kaymaya başladı. Bakalım ne olacak? Bizim borsa tarafına geldiğimizde burada dün e, video yapmıştım piyasalar açıkken. Özellikle Eylül ayında bir düzeltme bekliyorum ama bu öne alınabilir demiştim. Hatta şöyle dedim e, hatırlarsanız. Yani biz takip ediyoruz. Eylül ayında faiz indiriminden sonra kar satışları gelir. Biz de burada pozisyon alacağız dedik. Bunu herkes biliyor ve biraz öne alınmış gibi oldu. Endeks bazında yüzde sıfır nokta yetmiş bir bir geri çekilme oldu ama e, hisse bazında baktığınızda yüzde birin, bir buçuğun, ikinin üzerinde kayıpta olan hisse senetleri de var. Hem de BIST yüz endeksinde var. Eylül ayında aslında bir faiz indirimi artık olacak. Bu kesin, biliyoruz. Enflasyon verisi düşük gelecek. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. E, Piyasa katılımcıları e, anketinde aylık enflasyon beklentisi yüzde bir nokta yetmiş beş olmuş arkadaşlar. E, bir önceki ay bu beklenti iki nokta sıfır altıymış. Düşüyormuş yani e, piyasa katılımcıları böyle söylemişler. Yani biz hissedip hissetmememiz önemli değil. TÜİK ne diyorsa, piyasa katılımcıları ne diyorsa biz ona göre söylüyoruz. Ona göre e, piyasalar pozisyon alıyor ama bir düşüş bekleniyor. E, bu da aslında borsayı yukarı yönlü tetikleyecek etkenlerden bir tanesi. Ama aşırı yükselişleri gördüğümüz için bu özellikle son on beş yirmi gün içerisinde, bir ay diyelim kabaca içerisinde yükselişleri gördüğümüz için on bir binler seviyesinin üzerine bir anda attı biliyorsunuz. Hatta en yüksek seviyesi on bir bin altı yüz beş oldu. Sonra bir miktar kar satışlarıyla buralara kadar geldi ve uzun sözün kısası Merkez Bankası faiz indirimi yaptıktan sonra ya da enflasyon verisi geldikten sonra biri üç Eylül'de e, faiz indirimi on bir Eylül'de e, bir kar realizasyonu gelir diyorduk. Daha önce geldi. Dün çok belli olmadı ama ben e, dün çıkıp karımı cebime koymak istedim. Katıl tarafında bunu daha detaylı anlatıyorum. Oradan da e, katıl tarafında bize destek verirseniz her akşam portföyümüzü inceliyoruz. Daha detaylı anlatıyoruz. Daha bir rahat ortam oluyor. Oradan da destek verirseniz memnun olurum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim. Hafta sonu farklı videolarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.